Arkadaşlar merhaba, ben Tarih Sosyal Bilgiler Öğretmeni Mithat Topraklı. Bu video dersimizde sizinle Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemindeki 1. Bayezid dönemini yani Yıldırım Bayezid dönemini işleyeceğiz. 1. Bayezid'e baktığımız zaman arkadaşlar, 1. Bayezid Karamanoğlu ile yapılan Frenk Yazısı Savaşı'nda çok hızlı hareket ettiği için kendisine Yıldırım unvanı verilmiştir. Yani Yıldırım unvanını buradan alıyor arkadaşlar. Yine beylikleri yönetme politikasını terk ederek beylikleri kendine bağlama politikasını takip etmeye başlamıştır. Beylikleri kendisine nasıl bağlayacak? Askeri seferlerle başlayacak. Onların topraklarını ele geçirerek bağlayacaktır. Fırat Nehri'ne kadar olan Anadolu beyliklerini kendisine bağlayarak ilk defa büyük oranda Anadolu Türk siyasal birliğini sağlamıştır. Bakın burası önemlidir arkadaşlar. 1. Bayezid dönemiyle alakalı gelen sorulara baktığımız zaman genellikle bu kısımdan gelmektedir. Osmanlı Devleti'nde 1. Bayezid Fırat Nehri'ne kadar olan Anadolu beyliklerini kendisine bağlayarak ilk defa büyük oranda Anadolu Türk siyasal birliğini sağlamıştır. Bu dönemde ilk defa Memlüklülerle ilişkiler bozulmuştur arkadaşlar. Yine Yıldırım Bayezid'e baktığımız zaman Yıldırım Bayezid arkadaşlar büyük oynayan bir padişahtır ve Yıldırım Bayezid İstanbul'u birkaç kez kuşatacaktır. Ki birkaç kez dediğimiz aslında toplamda 4 kez İstanbul'u kuşatmıştır. Ve Yıldırım Bayezid arkadaşlar İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı olacaktır. Az önce de demiştik, İstanbul'u toplamda 4 kez kuşatmıştır. İlk kuşatma yiyecek yani iaşe yetersizliği yüzünden kaldırılmıştır. İkinci kuşatma ise arkadaşlar, ikinci kuşatmaya baktığımız zaman ikinci kuşatmada İstanbul surlarını yıkacak güçte büyük toplar olmadığı için kaldırılacaktır. İkinci kuşatmayı yapmadan önce Yıldırım Bayezid ne yapmıştır arkadaşlar? Boğaz trafiğini kontrol edebilmek için Anadolu Hisarı'nı yani Güzelce Hisarı'nı da yaptırmıştır. Yine arkadaşlar 2. Bayezid'e baktığımız zaman 2. Bayezid 3. kuşatmasını da yapıyor. Ancak 3. kuşatması da Niğbolu Savaşı yüzünden kaldırılacaktır. Bu kuşatma esnasında Bizans İmparatorluğu Avrupa'daki Haçlılardan yardım istemiştir ve Haçlılar da bir araya gelmişlerdir. Bir Haçlı ordusu oluşturmuşlardır. Osmanlı topraklarına saldırmaya başlamışlardır ve Balkanlar üzerinden doğru hızlı bir şekilde Anadolu'ya doğru giriş yapmak istemişlerdir. Bu yüzden Yıldırım Bayezid da 3. İstanbul kuşatmasını kaldırmak zorunda kalmıştır. Dördüncü kuşatmaya baktığımız zaman arkadaşlar dördüncü kuşatma ise Ankara Savaşı yüzünden yani Timur tehlikesi yüzünden kaldırılmıştır. Yıldırım Bayezid 4. İstanbul kuşatmasını yaptığı esnada Timur Anadolu'daki Osmanlı topraklarına giriş yapmıştır ve buralarda büyük katliamlar yapmaya başlayınca maalesef Yıldırım Bayezid de ne yapacaktır? 4. İstanbul kuşatmasını kaldıracak ve Ankara Savaşı'nı yapacaktır. Yıldırım Bayezid arkadaşlar İstanbul kuşatmalarını Yapıyor. Tamam. Burası önemlidir. Peki Yıldırım Bayezid'e baktığımız zaman arkadaşlar Yıldırım Bayezid başka ne yapmıştır? Genel anlamda. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı demiştik az önce. Tekrar edelim bunu ve bunu 4 kez kuşatmıştır. İkinci İstanbul kuşatması öncesinde Boğaz trafiğini kontrol edebilmek için Anadolu Hisarı'nı yani Güzelce Hisarı yaptırmıştır. Yine Osmanlı Devleti'nin ikinci eyaleti olan Anadolu Beylerbeyliği Kütahya merkez olmak üzere kurulmuştur arkadaşlar. Bunun için Kütahya önemlidir ki vakti zamanında ne olacaktır? Genç Osman yani 2. Osman arkadaşlar ne yapmak istemiştir? Başkenti İstanbul'dan Kütahya'ya taşımak istemiştir. Efendim Kütahya'dan başka şehir yok mu Anadolu'da? Var ama Kütahya'ya baktığımız zaman Kütahya'nın bir tarihi var. O da nedir? Yıldırım Beyazıt döneminden itibaren Anadolu Beylerbeyliği'nin merkezi olmuştur. Bu yüzden de başkent olarak tercih edilmek istenmiştir Genç Osman döneminde. Yine arkadaşlar ilk Anadolu Beylerbeyi de kim olacaktır? Timurtaş Paşa olacaktır. Culus bahşişini dağıtan ilk Osmanlı padişahı da yine Yıldırım Bayezid olacaktır. Yıldırım Bayezid'e baktığımız zaman arkadaşlar yine Yıldırım Bayezid ne yapacaktır? Osmanlı Devleti'nin ilk büyük tersanesi olan Gelibolu Tersanesi'ni inşa edecektir arkadaşlar. Yine Osmanlı Devleti'nin ilk tıp okulu olan Darü't Tıp'ı Bursa'da açacaktır arkadaşlar. Birinci Bayezid dönemi bu şekilde bitiyor mu? Bitmiyor. Şimdi gelelim bazı önemli savaşlara. Birincisidir arkadaşlar Niğbolu Savaşı'dır. Baktığımız zaman Niğbolu Savaşı Osmanlı Devleti ve Haçlılar arasında yapılmıştır. Ve Yıldırım Bayezid'in Bulgaristan'ın büyük bir kısmını ele geçirmesi ve İstanbul'u 3. kez kuşatması üzerine Papa ne yapacaktır? Haçlı ordusunu bir araya toplayacaktır ve Osmanlı ordusuyla bunlar Niğbolu'da karşılaşacaklardır arkadaşlar. Ve Niğbolu Savaşı'nda Haçlılar yenilecektir. Niğbolu Savaşı'nda Haçlılar büyük bir bozguna uğratıldıktan sonra Abbasi Halifesi arkadaşlar, Memlüklerin korumasındaki Mısır'daki Abbas Halifesi Sultan Bayezid'a Sultan-ı İklimi Rum unvanını, yani Rum diyarının, yani Anadolu diyarının sultanı, hükümdarı unvanını verecektir. Yine Niğbolu Savaşı'na baktığımız zaman arkadaşlar Niğbolu Savaşı ile birlikte ne olacaktır? Bulgaristan toprakları Osmanlı Devleti'ne katılacaktır ve Bulgar Krallığı tamamen ortadan kalkmış da olacaktır. Yine Bizans İmparatorluğu ile anlaşma yapılacaktır. Yapılan anlaşmaya göre Bizans'ta bir Türk mahallesi kurulacak. Türklerin davasına bakmak için bir kadı tayin edilecek ve Bizans her sene Osmanlı Devleti'ne vergi verecektir arkadaşlar. Niğbolu Savaşı'na baktığımız zaman Niğbolu Savaşı ile birlikte hakikaten önemli sonuçlar elde edilmiştir. Yine Niğbolu Savaşı'ndan sonra gelelim Ankara Savaşı'na, yani 1. Mürtet vakasına arkadaşlar. Timur ile Osmanlı Devleti arasında yapılmıştır Ankara Savaşı. Sebeplerine baktığımız zaman arkadaşlar sebepleri nelerdir? Timur Büyük Çin Seferi'ne çıkmak istiyor. Ancak Timur Büyük Çin Seferi'ne çıkmadan önce arkasında güçlü bir Türk İslam Devleti bırakmak istemiyor arkadaşlar. Ve her iki hükümdar da İslam dünyasının, Türk İslam dünyasının lideri olmak istiyorlar. Bu yüzden de ne yapacaklar? Bu adamlar mecburen savaşacaklardır. Yine devam ettiğimiz zaman arkadaşlar Karakoyunlu hükümdarı Kara Yusuf ve Celayir hükümdarı Ahmet Celayir Timur'dan kaçacaklar ve Yıldırım'a sığınacaklardır. Ancak bu adamlar Timur'dan kaçıp Yıldırım'a sığındıkları zaman Yıldırım'a ne yapacaklardır? Timur'u kötülemeye başlayacaklardır. Yine Akkoyunlu Devleti ve Karamanoğulları'nın Timur'u kışkırtmaları, bunlar da etkili olacaktır. İki taraf da en sonunda birbiriyle mektuplaşmaya başlayacaklar. Ama bu adamlar mektuplaşmadan önce zaten birbirlerine karşı doldurulmuşlardı. Birbirlerine karşı doldurulmuş oldukları için de mektuplaşmalar zaman içerisinde hakaretle dolup taşmaya başlayacaktır. En son birbirlerinin valilerinin halini hattını sormaya kadar gidecektir arkadaşlar. Yine Timur en sonunda ne yapmıştır? Osmanlı topraklarına giriş yapmıştır ve Osmanlı topraklarına girdikten sonra bazı önemli kalelerde, Erzurum ve Sivas kalelerinde büyük katliamlar yapmaya başlamıştır arkadaşlar. Bu da bardağı taşıran son damla olacaktır. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Erzurum Kalesi önlerine geliyor devamlı bir şekilde Timur. Ancak Erzurum Kalesi'ni bir şey ne yapamıyor? Ele geçiremiyor. En sonunda Timur Erzurum Kalesi'nin önüne geldikten sonra, burayı son kez kuşattıktan sonra kale halkına sesleniyor. Ben diyor, siz bana diyor kaleyi diyor teslim ettiğiniz zaman diyor ben diyor kesinlikle ve kesinlikle size dokunmayacağım diyor. Kanınızı akıtmayacağım diyor. Bakın, kanınızı akıtmayacağım diyor. Ve bana teslim olun diyor. Bunun üzerine kalenin içerisindeki komutanlar, normal halk bir araya geliyorlar. Bir istişare yapıyorlar. İşte Yıldırım Bayezid'in yardıma gelemeyeceğini, Timur'un güçlü olduğunu, Timur'a teslim olmaları gerektiğini karara varıyorlar. Zaten Timur bizi öldürmeyecekmiş, bizim kanımızı akıtmayacakmış, daha doğrusu bizim kanımızı akıtmayacakmış diye bize söz verdi. Kur'an-ı Kerim'e el bastı, yemin etti falan diyorlar. Ne yapalım, kaleyi teslim edelim diyorlar. Ve Timur arkadaşlar kaleyi teslim alıyor. Kaleyi teslim aldıktan sonra bu sefer içeriye girdikten sonra ne yapacaktır? Kalenin içerisinde büyük kuyular kazacaktır. O büyük kuyulara insanları atacaktır. Ve ateşin içerisinde cayır cayır yakacaktır. Siz nasıl olur da bana kaleyi teslim edersiniz? Bana nasıl direnmezsiniz? Nasıl savaşmazsınız? Nasıl savaşmaktan kaçarsınız diye, siz nasıl Müslümansınız? Nasıl Türksünüz diye arkadaşlar adamları diri diri kuyunun içerisindeki yaktığı ateşlerde yakacaktır. Maalesef böyle katliamlar yapmıştır. Bu da bardağı taşıran son damla olmuştur. Ve Ankara Savaşı'na baktığımız zaman Ankara Savaşı'nı arkadaşlar kim kazanacaktır? Timur kazanacaktır ve Yıldırım esir düşecektir arkadaşlar. Yıldırım Bayezid esir düşen ilk ve tek Osmanlı padişahı olacaktır. Yıldırım'ın oğlu Şehzade Mustafa ve eşi de Timur'a esir düşmüştür. Ancak Yıldırım ve eşi esaret altındayken vefat etmiştir. Timur Şehzade Mustafa'yı serbest bırakacak, Anadolu'ya gönderecek ve taht kavgalarına karışmasını sağlayacaktır. Ve Ankara Savaşı'ndan sonra baktığımız zaman arkadaşlar Anadolu'da sağlam, büyük oranda sağlam olan Anadolu siyasi birliği bozulur. Yıldırım'ın ele geçirdiği beyliklerden Karesioğulları, Eretna Beyliği ve Burhanettin Beyliği dışındakiler bağımsızlıklarını yeniden ilan edeceklerdir. Kimin desteğiyle? Timur'un desteğiyle olacaktır bu da. Ve Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki fetihleri de duracaktır arkadaşlar. Ve Anadolu'daki sosyal ve ekonomik düzen bozulacaktır. Peki başka ne olacaktır Ankara Savaşı'ndan sonra? Ankara Savaşı'ndan sonra arkadaşlar Osmanlı Devleti 11 yıl süren Fetret devrine girmiştir arkadaşlar. Peki Fetret devri nedir? Fetret devri arkadaşlar padişahın belli olmadığı dönemdir ki bir dahaki video dersimizde sizinle burayı detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ve Osmanlı Devleti üzerinde Akkoyunlu Devleti'nin baskısı artacaktır. Yine İstanbul'un fethi gecikecektir arkadaşlar. Yine Bizans İmparatorluğu zayıf olmasına rağmen Fetret döneminde ne yapacaktır? Pardon, Ankara Savaşı'ndan sonra Bizans İmparatorluğu'nun Osmanlı üzerindeki baskısı da ne olmuş olacaktır arkadaşlar? Kalkmış olacaktır. Ve Osmanlı Devleti arkadaşlar Ankara Savaşı'nda yeniliyor. Peki Osmanlı Devleti Ankara Savaşı'nda neden yeniliyor? Bunun sebepleri nelerdir? Burayı da Ankara Savaşı'nın sonuçları Fetret Devri gibi önemli konu başlığı gibi görülmektedir arkadaşlar burası ve buradan da karşınıza güzel sorular gelebilir. Peki ne oldu da koskoca Osmanlı Devleti, koskoca Yıldırım Bayezid Timur'a karşı yenilmiştir arkadaşlar? Birincisi Yıldırım Bayezid arkadaşlar tabiri caizse bu savaş öncesinde gaza gelmiştir. Etrafındaki bazı vezirler onu gaza getirmişlerdir. Efendim Timur kim oluyormuş da siz de işte zaten Oğuz'un soyundan gelmiyor musunuz? Oğuz Kağan'ın soyundan gelmiyor musunuz? Siz onu tarumar edersiniz. Siz Yıldırım Bayezid'siniz demişlerdir. Adama vermişlerdir gazı, vermişlerdir coşkuyu arkadaşlar. Ve bunun neticesinde Yıldırım Bayezid Ankara'ya geldikten sonra Ankara'daki Çubuk Kalesi'ni arkadaşlar kullanmamıştır. Ve burayı kullanmayarak burada savunma savaşı yapmamıştır. Doğrudan Timur'a karşı taarruza geçmiştir. Aslında Yıldırım Bayezid, tarihçilerin çoğu söyler bunu, Çubuk Kalesi'ne çekilseydi, Timur'un bir taarruz yapmasını bekleseydi ve Yıldırım savunmada kalsaydı belki de bu savaşı çoktan kazanmış olacaktı diyorlar. Ama tarihte az önce daha önce de dediğimiz gibi belkiler yoktur arkadaşlar. Olan zaten çoktan olmuş. Biz de bunun anlatımını yapıyoruz. Ve Osmanlı ordusundaki bazı Türk beyliklerinin birliklerinin Timur tarafına geçmesi arkadaşlar. Yani nasıl ki Malazgirt Savaşı esnasında Bizans ordusunda görev alan bazı Türk boyları Selçuklu ordusuna geçtiyse, ki Peçenek Türkleri öyle yapmıştı hatırlarsanız. Ankara Savaşı esnasında da arkadaşlar Osmanlı ordusunda yer alan bazı Türk beyliklerinin orduları ve askerleri de ne yapacaklar? Bir yandan da Timur ordusunun tarafına geçeceklerdir. Ve Timur'un ordusunun daha kalabalık olması arkadaşlar. Yani Osmanlı ordusunun sayısı atıyorum 50 bin kişi ise Timur'un ordusunun sayısı 75 bin kişidir. Yine Timur'un ordusunda zırhlı süvarilerin ve fillerin olması arkadaşlar. Bakın Timur ne yapıyor? Hindistan civarından filler getiriyor. Bunları günümüzdeki tanklar gibi düşünebilirsiniz. Ve Osmanlı askerleri karşılarında ilk defa bir fil görüyor. Devasa bir hayvan görüyor, yaratık görüyor. Ve adamlar otomatik olarak ne yapıyor? Korkuyorlar. Hadi savaş meydanından kaçmasa bile psikolojik olarak orada zaten çökmüş oluyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar Yıldırım Bayezid Memlüklerden yardım istiyor ama Memlükler Yıldırım'ın yardım teklifini kabul etmiyor. Yıldırım Bayezid Memlüklere aslında şunu söylüyor. Bakın diyor, Timur dediğimiz kişi normal bir insan değil. Aynı Cengiz gibi bir tehdittir. İslam dünyası üzerinde, Türk İslam dünyası üzerinde büyük bir yıkıma sebep olabilir. Cengiz Han gibi bu adamı büyütmeden yılanın başını küçükken ezelim diyor. Memlüklerden bu şekilde yardım istiyor ama Memlükler bunu hiçbir şekilde kabul etmiyor arkadaşlar. Herkes kendi başının çaresine baksın diyorlar. İşte bu yüzden arkadaşlar Osmanlı Devleti ne yapmıştır? Ankara Savaşı'nda Timur'a karşı yenilmiştir. Bu video dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki video dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.